Yarrağı yedik ya.
Eray Ebo Nympea olayını eleştiriyor.
Kim konuştu lan?
Diye bir video, bir dakika.
Ben.
Ha.
Sus.
Haydan başladık yani. Ben başlamıyorum ki.
Yani.
Herhalde bu şey mi sandı acaba? Büyük yayıncıları yalıyor derken ondan bahsettiğimi falan mı düşündü? Adını bile almamalıydı diyor. Aşırı kaba, sen insan değil misin? Yani o kız falan diyor, böyle saygısız saygısız konuşuyor. Büyük bir ihtimalle büyük yayıncı lafını kendi üstüne aldı ama ona dememiştim. Böyle saçma sapan bir yorum yapmak istemiş.
Yası oturuş yapıyorlar.
Benim o kız falan.
<laughs> Arasını kızını yası oturuş yapıyor.
Böyle saçma sapan bir tabir benim aklımda.
Bak bir şey söyleyeceğim. Yorum yapmayacağım ama yine haklı olacağımı düşünüyorum ya. Dur bakalım bir.
Ben anlamıyorum yani. Kemal olmasa sen şu an ne yapıyordun?
Burger King.
Ben orada büyük yayıncı derken Kemal'den bahsediyordum. Sen ondan bile bahsetmiyordum.
Ondan ben kimden ama büyük yayıncı kim var? Bir tek amına koyayım ya. Farklı bir tane birim var ya. 250 lira geldi lan. Kaç euro yapıyor? Büyük yayıncı için daha kaç izlenmem gerekiyor? Ben anlamadım. Büyük yayıncı olmam için kaç izlenmem gerekiyor arkadaşlar? Valla
50 bin falan yüksek.
100 bin.
Anlamadım ki. Devam edelim.
Kemal olmasa ne yapıyordu? Ben anlamıyorum ki. Büyük yayıncı lafının üstüne alınıyor.
McDonald's.
Almış adamın adını ağzına. Ya bu ne kadar gereksiz bir yorum ya. Sana mı kaldı eleştirmek? Ebo'yla tartışmışım. Sana ne? Büyük yayıncı
<laughs> Oğlum böyle
yalıyor derken senden de bahsetmiyorduk. Dua, yatsın kalksın dua etsin. Kemal yayınlara biraz ara verdi. Biraz açmamaya başladı. Yoksa daha hala öğlen 2'de yayın açıyor olurdu. İzlenme bölünmesin diye.
Biz Amına koyayım ya.
Ne alaka ya?
Ağzımı açtırmasın şimdi.
Kendisi Jaren sayesinde ünlü oldu. Ne diyor bu ya?
Öğlen 2'de yayın açmak. Ne alaka amına koyayım ya?
Adil'i tutun beyler, Adil'i tutun.
Giren Emir'le bana
Adil'i tutun.
Dur bakayım mı? Vallahi bakmayacak normalde Isaac atmış amına koyayım. Bir de şey yazmış. Nympea Eray'a cevap veriyor Ebonivon olayı.
Ebo orada gidiyor kendi kendine benim adımı geçiriyor. Sevmediği içeriğini beğenmiyorum. İçerik yapmamama rağmen. Sırf geçirmek için geçiriyor. Bu da geliyor eleştiriyor. Sana ne? Sana ne? Yorum yapma. Geç o kız bu kız bilmem ne.
Abi sen ekranda çok komik durmuyor musun şu short'ta?
Fıtık işte burada 60 tutuyor büyük ihtimalle. Duruşuna bak. Onu rahatlatmaya çalışıyor bak.
Eray şu chat'e attığım emotum şu anda ya.
Sallarken şöyle amını sikimini attı ya.
Baksana
Ebo'nun tek hatası o kızın adını ağzına almak.
Bak.
Böyle bir aşağılar gibi bir yorum yani o kız. Ve gereksiz bir şekilde tilt. Gereksiz bir şekilde tilt olma sebebini de asla bilmiyorum. İkisiyle de hiç alakam yoktu adımı geçirene kadar. Ne yayınlarını izliyorum, ne hakkında konuşuyorum, ne videosu. Hiçbir alakam yok benim bu insanlarla. Hiç. Durduk yere ne alaka ya? Sonra ben laf söylüyor oluyorum. Yok işte Nymphea'yı sevmiyorum deyince bu çok kolay bir cevap oldu der biri. Biri gelir o kızın adını niye geçiriyorsun der. Ne bu tilt yani? Ne bu kadar tiltsiniz?
Yani Kemal olmasa o izlenmeleri bok görürdü bu arada.
Ok.
Yatsın kalksın dua etsin Kemal yayınlara ara verdi diye.
Oğlum aynı şeyleri spamlıyor ya. Bu kız yayına girmeden önce kağıda mı yazıp okuyor? Şuradan mı okuyor amına koyayım? Başkan açıklaması gibi.
Kemal olmasa
Eray chat'e baksana be.
İzlenme bölünmedi böylelikle.
Kanka bence bu döngüye girecek, tamam mı? Şimdi Kemal bir şey derse Şey diyecek, sen de Jahrein sayesinde olduğunu diyecek.
Arkadaşlar bakın. Bakın şunu anlayın artık. Şimdi hep birlikte nasıl derler, birbirimize bu platformda yardımcı oluruz. Yani yarın bir gün Sercan izlenmeye başladığı zaman bu Sercan'ın başarısı oluyor. Kemal bir şeyleri başardığı zaman, Kemal izlenmeye başladığı zaman kardeşim bizle birlikte yola çıkmıştır, bizle birlikte izlenmiştir. Yanlış mıyım? Bence bu şekilde.
Ben şeyi anlamıyorum.
Yani ben mesela 15 bin 20 bin izlendiysem bu benim tek başıma başarım değildir. Bu yanımdaki insanlarla birlikte yaptığım başarıdır. Bunu anlaması lazım artık. Yarın bir gün mesela yani bu birçok insanlarda, birçok yayıncıda böyle şeyler geçerli. Bu nasıl bir saçma bir yorum oğlum? O zaman bu mantıkla kimse yayın açmasın. Sercan yarın bir gün yayın açtığı zaman ya da Emir yarın bir gün 10 bin izlendiği zaman Allah senin belanı versin Eray sayesinde izleniyor mu diyecek. Bu böyle mantık değil ya bu.
What's up guys?
Ya.
Hoş geldin abi.
Büyük ihtimalle der gibi.
Bu birazcık kendini nasıl derler yani yetersiz mi görüyor artık? Yaptığı boktan içerikleri artık hani nasıl derler birine mi şey yapıyor böyle, aa işte nasıl derler bu bunu yaptı böyle izlenmeye başladı. Bu şunu yaptı bunu şeyden yapmaya başladı, anladın mı? Yani anlamadım, bir acizlik görüyorum burada ben. Normalde açmayacaktım yine. Ya kanka kısa bir özet al işte amına koyayım, ekranda yazıyor yani.
Yo doğrular bunlar arkadaşlar.
Anlatıyor işte.
Valla kabul etseniz de etmeseniz de Kemal olmasaydı yayıncı mayıncı olamayacak bir insan. Gelip burada büyük yayıncı lafının üstüne alınıyor. Sana demedim ki ben onu.
Eray'ım bir şey diyebilir
Beni sevmiyor olabilirsiniz.
Efendim?
Yazacağım ya.
Ben şeyi anlamadım sadece. Ya kimse kimseyi sevmek zorunda değil bu arada.
Evet.
Yani sen de onu sevmeyebilirsin. O da bizi seni sevmeyebilir. Ama yani bunun bir arkadaşlık olduğunu neden hani hiç mi arkadaşı yok acaba? Bunu niye yalakalık olarak birbirimizi Yalama olarak görüyor onu anlamadım.
yok.
Arkadaşları kart part patlatıyordu işte bir ara amına koyayım. Videosu çıktı ya işte yani. Bilmiyorum ki Arkadaş kanka öyle diyor vallahi, ben anlamadım ki.
Sen birisi sayesinde mi izleniyormuş?
Devam edelim.
Olabilirsiniz ama söylediğim şey doğru.
Ayaz'cığım eyvallah.
Kemal'den daha çok izleniyor. Yani şu an öyle. Normal. Daha da Allah aşkına yok şu kızın adını geçirmesi. Ben işte Nympea'nın içeriğini sevmiyorum. Ben hiç kimseye sataşmıyorum. Kendi kendime yayın yapıyorum. Kimse de benim adımı geçirmesin. O kız bile demesin yani hakkında bu şekilde.
Oğlum 1x açınca amına koyayım bak video bak. Bak.
Arkana.
Arkadaşlar kim böyle oluyor bak. Bak.
Aynen bugün Kelvin'deydim.
Yoksa konuşurum. Konuşunca da ben suçlu oluyorum. Konu eleştiri kaldıramama falan değil ya.
Ben şey anlamıyorum. Burada velev ki haklı olduğu bir senaryoyu konuşalım.
Evet.
10 yıllık arkadaşız kanka biz neredeyse. İnsanların birbirine, yakın arkadaşların birbirine bu şekilde destek olması kötü bir şey gibi niye konuşuyor?
Ben anlamadım ki. Ben onu anlayamadım zaten yani, anladınız mı? O bende problem zaten.
Bana olan gereksiz tilt tavırları. Şu yorum yapması bile gereksiz yani. Şunu söylemesi bile gereksiz ve biliyor bu şekilde YouTube'a atılacağını. Neyse istediğini söylesin, ben de cevabını veririm gayet. Hiç de çekinmem. Yancısın yani. Yancısın.
Baran bir onu iki kişi konuşsana.
Gerekirse 100K izlensin. Kendi kitlesi mi izliyor? Kemal'in kitlesi mi izliyor? Ya da BBL'in işte. Kim izliyor? Kendi mi kurmuş o kitleyi? Kendi mi kazanmış? <laughs> Aynen kendi kitlesi. Dediğim gibi yatsın kalksın dua etsin ki Kemal yayın açmaya motivasyonu yoktu, azalttı. Böylelikle öğlen 4'te, öğlen 2'de yayın açmak durumunda kalmadı artık. O da büyük yayıncıların saatinde açabiliyor. Tebrik ederim.
Ha Eray.
Oğlum çok Ben bu kadar şey olduğunu düşünmüyordum, içerlendiğini düşünmüyordum ya vallahi.
Daha bir şey demeyeceğim.
Kusura bakma izlendiğim için Nympea.
Artık hakkımda adımı geçirmeden dahi en ufak ima dahi duymak istemiyorum. Yoksa konuşunca da ben suçlu olacağım.
Arka planı mı değiştirmiş?
Bir göt yanıkları var ama sebebini bilmiyorum.
Salona herhalde geçti.
Siz bana tiltseniz ben de size tilt olurum. Sıkıntı yok.
Havuzu daha
Hiç sorun değil. Linçten de korkmam. Linçten en korkmayan insan benim. Umurumda da olmaz yani. Ağzıma geleni söylerim.
Ya.
Evet. Kanka şu hareket beni bitiriyor. Duruyor duruyor. Şöyle kahve içiyor.
Ekrandaki hangi oyun?
Kanka ekrana Fame.
Fame abi.
Fame mi?
Devam edelim.
Iy chat şu an iğrençleşti. Geldi Eray'ın toksik kitlesi.
Hani kitlen yoktu abi?
Neyse doğrular acıtır.
Hani Eray'ın kitlesi yok. Hani
Bu arada-
Oğlum hani kitlem yoktu. Kemal'in kitlesi o zaman bu.
Hani Hayır.
Mantık olarak.
Olunca Eray'ı kilitliyorlar ha.
Kanka benden bahsediyor galiba.
Kanka, kitle toksikse Eray'a
Harbiden amına koyayım ben anlamadım ya.
Ve chatte kanka füzyon falan konuşuluyorsa Kemal'in amına koyayım herhalde.
Galiba anlamadım. Nasıl bir mantık lan bu?
Biraz da bu tarafa yapayım.
Kendi kendime kimsenin adını geçirmedim. O yüzden içim rahat. Bana sataşana çarpı 10 sataşırım. Bu da kötü bir huyum.
Çarpı 10.
Doğruları söylediğimde biliyorum yani. <laughs> Bunu herkes biliyor.
Çarpı 20.
Bence yancı olmayın.
<laughs>
Abi ne alaka?
Hiçbir şey değil.
Ne dedi? Yancı olmayın mı dedi?
Ya kanka bu mantıkta böyle bir şey yok ya. bu nasıl mantık O ne demek ya kanka?
Yancı olmayın ne demek ya?
Eray'ım biz kaçıyoruz.
Herkes odadan çıktı, sadece Eray'a
Sen solo yayınlara devam.
<laughs> Allah.
Ya bu nasıl bir mantık ya?
Dur bakalım bir. Bitiyor birazdan zaten.
Yeter bu kadar. Çok bile konuştuk.
Yancı olmayın arkadaşlar. Belanızı sikerim sizin.
Biz gidelim Hülya'yı izleyelim en iyisi.
Kanka çok garip ya. Vallahi
Hepimiz yancıyız.
Vallahi garip bir yani. Garip bir olay sonucu yani. Ne diyeyim, bir şey diyemiyorum vallahi. Hani bir şey desem yarın bir gün yine ağlayacak. Ondan sonra biliyorsunuz zaten kadın düşmanı ilan ediyorlar. Onu o da yeni savunmaları.
Yancı Birisine yancı denmek için özellikler nelerdir? Mesela ne?
101 oynuyor sanki.
Yayında odada olmam.
Vallahi billahi. Arkadaşlar.
Odada olmam.
Vallahi gerek yok. Yani ben normalde izlemeyecektim de böyle YouTube'a şey diye atılmış ya. Nympea Eray'a cevap veriyor Ebonivon olayı. Hani Isaac atmış, merak ettim amına koyayım ya ne oluyor diye.
Sen benim atacağım başlığı gör.
Ne diye atacaksın kanka?
Ya
Kafamda var. Atınca görürsün.
Eray
Bu arada Nymphe'ye söyleyeyim. Şimdi Ebonivon'dan bahsetti bir yayında. İki onda ağladı. Bir bende ağladı galiba. Şimdi sırada kim var onu da bir bilelim mi? Ona göre bir hareket edelim onda da. Şimdi büyük ihtimalle izlenmeler düşünce artık bir nebze artık bir sağa sola bir saldırma, hani oradan bunu alırım, şuradan bunu alırım filan diye. Onları şey yapıyor yani. Neyse. Yayıncılık hayatında başarılar. Yine Discord'da 2-3 tane salak çekip devam edebilirsin. Ondan sonra gelip benim chatimdeki insanları toksik diyorsun. Yani neyse. Biz ne yapıyorduk ya? Biz nereye geldik yine baba ya?
Ama bak
Baba şu adamla taş kağıt makas oynar mısın artık?
Taş kağıt makas yapacaktın.
Ya sen ne? Taş kağıt makas oynamayacağım.
Ya oyna bir çocuk.